Evet dostlar, hoş geldiniz tekrar. Bu hafta da haftalık analiz videosuyla karşınızdayım. Endeksten başlayacağız yine her zamanki gibi. Ee, kötü bir kapanış aldık. Hafta kapanışımız maalesef güzel olmadı. Haftalık grafik açık şu anda önümde. Görüyorsunuz zaten. Ee, yani tam olarak doji diyemeyeceğimiz ama da değil, artık söyleyebiliriz. Yani çok büyük bir fark yok. Buradaki gövde çok büyük bir gövde değil. Bir mezar taşı dediğimiz Gravestone Doji aldık. Bu zirvede oluştuğunda olumsuz bir sinyaldir. Çünkü burada satıcıların baskın geldiği, en nihayetinde açıldığı yerde kapanan bir hafta gibi görünüyor. Oluştuğu bölge zaten Twitter'da paylaşmıştım bu hafta içerisinde. Fibonacci Cluster dediğimiz bir seviye burası. Yani A'dan B'ye çekilen Fibonacci'nin dört altı yüz on sekiz seviyesi, C'den D'ye çekilen Fibonacci'nin iki altı yüz on sekiz seviyesi ve E'den F'ye çekilen Fibonacci'nin de iki altı yüz on sekiz seviyesi. Birebir rakamlar aynı değil ama hani birbirine yakın olduğu için <clears throat> hepsini bir araya toplayıp bir direnç olarak buraya bunu çizmiştik. Yani üstünde kapattık. Bir iki gün kapanış aldık ama haftayı üzerinde kapatamadık. Bu kötü oldu. Günlük grafiğe geçtiğimizde günlük grafikte de yine burada daha net görüyoruz buranın altında kapanışı. Ee, yani hacim düşük olsa da kötü. Ama şöyle bir şey var. Trendimizde bir bozulma yok. Yani orta vadeli trendimiz hala yukarı yönlü. Biliyorsunuz biz dalga yapısı takip ediyoruz. Şöyle baktığımız zaman kabaca hızlıca çiziyorum. Hala biz bir yüksek tepe yüksek dip döngüsü içerisindeyiz. Dolayısıyla biz bu düşüşe şimdilik bir düzeltme düşüşü diyoruz. Nereye kadar bunu söyleyebiliriz? Şuraya kadar. Yani on bin yirmi seviyesi bir önceki dip. Buranın altında salana kadar bu düşüş bir düzeltme düşüşü. Buranın altına geçerse trend değişir. O ayrı mevzu. Ama şu anda bu düşüş bir düzeltme düşüşü kapsamında. Nereden döneceğini bilemediğimiz için kısa vadede şu anda risk içerisinde olduğumuzu söylüyoruz. Ama orta vadede şu anda herhangi bir problem yok. Buna dikkat etmenizi özellikle rica ediyorum. Ama kısa vadede problemimiz var. Yani şu anda bir düzeltme başladı. Nereye kadar sürer bilemiyoruz. Onu düzeltmenin bitişini gördüğümüzde ancak söyleyebiliriz. Şu anda başlayan ve devam eden bir düzeltme var. Haftalık dolar bazlı grafiğe baktığımızda biliyorsunuz şu kırmızı bölge bizim için bir arz bölgesiydi, bir direnç bölgesiydi ve geçen hafta burayı geçmiştik. Şimdi burayı, buranın üzerinde yine kapanış aldık ama kötü bir mumla kapanış aldık. Artık burayı biz destek bölgesi olarak takip edeceğiz. Yani geçen hafta bizim için dirençti. Hatta ilk temas ettiğimiz hafta bizi bir hafta oyalamıştı bu bölge. Akabinde geçmiştik ama şu anda tekrar bu bölge test edilecek gibi görünüyor. O da kabaca işte iki yüz otuz, üç yüz yirmi iki dolarla üç yüz on beş dolar arasındaki yedi dolarlık bir aralık. Dirençti, artık destek olarak takip edeceğiz. Tutmasını umut edeceğiz ve tekrar düzeltmeyi bitirip trendi yukarı döndürmesini umut edeceğiz. Öyle takip edeceğiz önümüzdeki haftayı.
E, ama şu anda kısa vadede günlük periyotlarda baktığımız zaman sıkıntı içerisindeyiz, onu söyleyebiliriz. Ama orta vadeli trendde herhangi bir bozulma yok. BIST otuz tarafına baktığımızda yine benzer. Burada tam olarak bir doji değil ama bu da inverted hammer tarzı bir mum. Ters çekiç. Aynı mantık. Burada mumların isimleri çok önemli değil. Önemli olan şu. Hafta açılmış, alıcılar saldırmış. Ondan sonra satıcılar karşı atağa geçmiş ve hafta hemen hemen açıldığı yerde kapanmış. Dolayısıyla haftanın bir galibi yok ama yukarıdaki iğneye bakacak olursak ayıların bir tık daha güçlü olduğunu söyleyebiliriz. Daha baskın geldiğini söyleyebiliriz. BIST otuz tarafı da yine aynı şekilde haftalık grafiği de günlük grafiği de. Günlük grafikle baktığımız zaman son dalganın sıfır otuz sekizini kırdı. sıfır beşine temas etmeyi isteyecektir muhtemelen pazartesi günü. Tutup tutmayacağını bilemiyoruz tabii, onu göreceğiz. Ee, otuz sekiz şimdilik kırılmış gibi görünüyor. BIST yüzde de yine aynı şekildeydi. Alt zaman diliminde bakacak olursak sıfır otuz sekize kadar gevşedik. sıfır otuz sekizde şu an gördüğünüz gibi alt zaman diliminde küçük bir düşen dalga yapımız var. otuz sekizin altına saldık. Burada artık, e, nereden döneceğiz arayacağız. Bunu bilemiyoruz. Bunu artık bir yerden dönüş gördüğümüzde diğer donelerle, işte dalga yapısıyla, ortalamalarla keşfedip onu zaten tespit edeceğiz ama şu anda herhangi bir dönüş emaresi yok. Ha, ilk Fibonacci düzeltme seviyesine ulaştığımız için belki pazartesi günü buralardan bir tepki gelme ihtimali var. Ama şöyle bir şey var. Bu tepki trendin yönünü tekrar yukarıya çevirecek güçte mi olacak? Yoksa sadece işte burada yeni bir e, lower high, yani düşük tepe olarak kalacak mı? O önemli. Biz de ona göre karar vereceğiz. Dolayısıyla buradan ilk gelecek tepkiye hemen e, aha tamam düzeltme bitti, yükseliş tekrar başlıyor diye atlamamak lazım. Bu önemli, bu tehlikeli bir durum. Şimdilik bu kadar söyleyebilirim bununla ilgili. Yan tahtalar malumunuz. X tüm Y grafiği. Yani şu bölge baş belası oldu. Bir türlü geçemedik. Ve şu anda da karşımızda bir ikili tepe riski ortaya çıktı. Şu tepeler. Muhtemeldir ki zaten burayı test edecek gibi görünüyor bu da. Eğer burası kırılırsa o zaman ikili tepe, ikili tepe formasyonu tetiklenmiş olacak ve aşağıya yeni bir marj açılmış olacak. Umalım ki bu gerçekleşmesin. Buradan dönüş alalım ve devam etsin diye umut ediyoruz ama şu anda bunda da görüntü hoş değil. X tüm grafiği bu da aynı. Yani BIST yüzde hemen hemen aynı gidiyor zaten. Bu da yine Gravestone Doji ya da Inverted Hammer diyebileceğimiz yukarıda iğnesi küçük bir gövdesi olan bir barla kapattı. Bu da kötü. Xbank'a baktığımız zaman xbank haftayı yeşil kapattı ama burada artık bir satıcı kümesi ortaya çıktı. Görüyoruz. Şurada bir küçük kanallarımız vardı bizim. Kanalın üçüncü katlama seviyesinin tepesinde satıcılar ortaya çıktı. Trendinde hala bir bozulma yok. Yani gördüğünüz gibi dalga yapısı hala yüksek tepe yüksek dip döngüsünde. Bu hareket bir düzeltme hareketi şimdilik.
Dolayısıyla burada dalga yapısı değişmeden yükselişi bitti diyemiyoruz Xbank'ın ama bir düzeltme içerisine girdiği de aşikar. Dolayısıyla bu düzeltme nerede biter ya da biter mi? Yoksa gidip de trend değişimi mi gerçekleşir? Bunu şimdiden bilemiyoruz. Ama kısa vadede problemli. Ee, orta vadede şu anda hala yükseliş döngüsü içerisinde devam ediyor xbank grafiği. Elektrik endeksi yine e, bu da şu tepeye, şu arz bölgesine takıldı. Burayı geçemedi. Dördüncü kez. Yani buradan eğer aşağıya salarsa artık burada bir ikili tepe riski doğacak. İkili tepe riski, ikili, ikili tepenin çalışıp çalışmayacağına bakacağız. Ama şimdilik görünen o ki e, buradan bir sıkıntı yaşattı bize. Gelen, zirvede gelen engulfing bir sıkıntı yaşattı ve düşüş başladı. Bu düşüş nereye kadar devam edecek onu şimdilik bilemiyoruz. Xgıda yine güçlü durdu bu hafta. Çok düşüşten etkilenmedi. Birazcık daha yatay hareket etti. Haftalık barı dojivari bir mum. Spinning top da diyebiliriz. Günlük grafiğe baktığımız zaman da şurada küçük bir konsolidasyon aldı kendisini. Yani üst bandı şöyle diyebileceğimiz kabaca, alt bandı da şöyle diyebileceğimiz bir konsolidasyon aldı kendisini. Düşmemesi anlamında güçlü. Yani e, diğer sektörler düşerken bunun yatayda hareket ediyor olması Xgıda'nın güçlü olduğu anlamına geliyor. Ama eğer endeksteki düşüş devam ederse o zaman bu da eşlik etmeye başlayabilir. Onu takip edeceğiz. Yani şu anda benim gördüğüm en güçlü sektör gibi görünüyor. Düşüşte diri durması açısından. Ama tabii ne kadar güçlü durur ona ilerleyen zamanlarda bakacağız. Şimdilik konsolidasyon içerisinde devam ediyor. Gayrimenkul de yine burada ikili tepe gibi bir formasyon üretti. Tabii daha tetiklenmedi. Şurası, şurası kırılırsa tetik, tetiklenmiş olacak bu formasyon. Ama e, bir sıkıntı var. Yani eğer şuraya gelirse ve burayı kırarsa ikili tepe formasyonu burada da tetiklenmiş olacak ve düşüş için yeni bir marj açılacak aşağıda. Şimdilik e, şu kısım önemli destek seviyesi, alarm dediğimiz bölge. Burayı kırmazsa tekrar bir yukarı atak yapabilir ama kırarsa o zaman aşağıya doğru yeni bir marj açacak. Halka arz endeksi sıkıntılı. O da şu tepeyi bir türlü geçememişti. Dalga yapısını değiştirememişti. Şurada bir yüksek tepe gelmesine rağmen yeni bir yüksek dip ve yüksek tepeyle taçlandıramadı bunu. Ve şu anda artık burayı bir range için almış durumda. Üst band şurası, alt band şurası. Bu range içerisinde range dibine de yaklaşmış vaziyette. Olur da kırılırsa aşağıya yeni bir marj açabilir. Ama buradan dönerse de tekrar bir üst bandı hedefleyebilir xbank. E, düzeltiyorum, X halka arz. Şimdilik bu şekilde devam ediyor. Holding endeksi yine sıkıntılı endekslerden biriydi. Haftalık barı bunun da Gravestone Doji olarak kapandı. Günlük grafikte baktığımız zaman da e, hareket hala bir düzeltme içerisinde. Gördüğünüz gibi burada En son yüksek impulsif dalganın düzeltmesi şeklinde devam ediyor. Düzeltme olarak kalıp kalmayacağını bilemiyoruz ama şimdilik yeni bir düşük dip yapmadığı için, trend değiştirmediği için bu harekete düzeltme hareketi diyoruz. Yine aynı şekilde ne, ne zamana kadar sürer bu düzeltme bilmiyorum ama muhtemeldir ki şuraya kadar bir temas almak isteyecek sekiz bin sekiz yüz seksen beş seviyesi. Şu an en güçlü destek bölgesi burası görünüyor. Tutarsa buranın bir tutma ihtimali var. Tutmazsa zaten şuranın altına inmesi itibariyle yeni bir düşük dip gelecek bunda X Holding'de. Ama şimdilik orta vadeli trendinde bozulma yok, düzeltme içerisinde devam ediyor. İletişim sektörü iki gündür çok zorlandı. Bir işte Shooting Star veya Gravestone diyebileceğimiz bir mum almıştı Perşembe günü. Bugünkü mum da bir Shooting Star oldu. Kötü bir mum kombinasyonu oldu bu X iletişim açısından. Haftalıkta baktığımızda ise haftayı yeşil kapattı ama yukarıda satıcı topluluğu var. Burada ben bir şeye dikkat çekmek istiyorum. İletişim sektörünün dolar bazlı haftalık grafiğinde şöyle göstereyim. Dolar bazlı haftalık grafikte iletişim sektörü kafasını yukarı kaldırmıştı. Şu anda önemli bir arz bölgesine geldi ve bu arz bölgesinin daha önce fiyatı burada ve burada döndüren arz bölgesinin sıkıntısını yaşamaya başladı iki gündür. Yani buradan aşağıya dönerse belki şuralara bir inmek isteyebilir. Şu yükselen üçgene onay, onay civarı bir hareket yapmak isteyebilir. Ama bu kırmızı bölgenin üzerine atarsa yukarıda yeni bir marj açacak iletişim sektörü. Şey anlamında güzel iletişim. Yani e, dalga yapısı şu anda yukarı yönlü kırılmış vaziyette. Bir yükseliş trendine girmiş vaziyette. Tabii ki aralarda düzeltmeler olacak. Şu anda da belki buranın düzeltmesi başladı veya başlıyor. Onu bilemiyoruz ama orta vadede şu grafiğe baktığımız zaman yükseliş trendi başlamış gibi görünüyor iletişim sektöründe. Ee, kısa vadede bu da sıkıntılı ama orta vadede problem yok şu anda. Madencilik sektörü yine bu range içerisinden haftalardır çıkamıyor zaten. Kaç haftadır takip ediyoruz bunu. Şöyle bir range'i var. Şu alan var. En son şurada bir yüksek tepe yapmıştı. Şu dalga yapısını bozmuştu ama henüz hala buranın üzerine çıkıp bir rally başlatamadı. Bu haftayı da yine güdük barlarla yatayda geçirdi. Dolayısıyla biz burada her an çok takip edecek bir şey yok. Alarmımı kurdum. Şurası geçilirse ben beni uyarsın istiyorum. Geçilene kadar burada zaten dönüp bakmıyorum madencilik sektörüne. Metal ana endeksi bu da önemli arz bölgesinin üzerinde kapatmayı başardı. En güçlü sektörlerden bir tanesi bu da. Haftayı güzel bir yeşil barla kapattı. Çok impulsif değil yani istediğimiz ivmede değil ama en azından bu kadar düşüşlerin geldiği bir haftada diri durduğunu söyleyebiliriz. Arz bölgesinin içerisinde dönmedi ve üzerinde kapatmayı başardı. Ya, muhtemeldir ki bu önümüzdeki hafta eğer endeksteki düşüş genele yayılıp sertleşmezse bir sonraki yani A T H'taki arz bölgesini test etmek isteyecek gibi görünüyor metal ana endeksi. Şimdilik bu duruş, buradaki güçlü duruş onu söylüyor. Ama e, endeks bozulduğu zaman diğer bütün hisseleri, diğer bütün endeksleri bozma potansiyeline sahip. Dolayısıyla bakarsınız endeksteki düşüş çok sertleşirse burası da bozulabilir. Yani şu anda kısa vadede güvende değiliz, onu söyleyebilirim.
Metal eşya en çok düşenlerden bir tanesi oldu son iki günde gördüğünüz gibi. Ee, kötü bir haftalık kapanış aldı. Shooting Star diyebiliriz. Haftanın hemen hemen en düşüğünde kapattı. Birkaç kademe sadece üzerinde kapattı. Ya bu da kötü. Kötü bir formasyon görünüyor burada. Şurada e, Wolfe diyebileceğim bir yapı var. Yani ta çok nizami olmasa da şurada Wolfe diyebileceğim bir yapı var benim. Şu yapı. Kanal gibi duruyor ama aslında Wolfe. Yani dolayısıyla burası eğer devam ederse bu düşüş, ilk hedef şuraya, ikinci hedef de şuraya şeklinde bir düşüş gelme ihtimali var metal eşya tarafında. Burası da hoş durmuyor. Taş toprak endeksi de e, o da şu trendi kırdı bugün. O da kötü oldu ama aslında burada trend değişti diyebilmek için biliyorsunuz dalga yapısı değişimi gerekli. Yani şuranın kırılması lazım ki bu hareket gelirse, şu dip kırılırsa düşüş trendine girdi diyeceğiz. Dolayısıyla şu yükseliş trendini kırması şu anda düşüş trendine girdiği anlamına gelmiyor. Ama çok bir marjı kalmadı. Şurası. Eğer burası kırılırsa burada dalga yapısı aşağı yönlü değişmiş olacak. O kötü olacak taş toprak açısından. Ticaret sektörüne baktığımız zaman da bu da Shooting Star benzeri bir mumla kapattı. Kötü bir haftalık kapanış alan endekslerden bir tanesi. Ama tabii ki düzeltme dalgası bu da aynı şekilde. Gördüğünüz gibi yüksek tepe yüksek dip döngüsü var. Burada e, bu düşüş nereye kadar devam eder? Ben muhtemelen bir yerden dönüş göstereceği kanaatindeyim. Bunun bir düzeltme olarak kalacağı kanaatindeyim. Ama tabii bunun neresi olacağını bilemiyoruz. Burası da olabilir. Yani şu anda mevcut dalga yapısında şu dibin altına salmadığı sürece, ki oraya daha çok var. Ölçelim. yüzde on beş gibi bir marj var. Buranın altına inmediği sürece bu düşüş düzeltme düşüşü. Ama düzeltmenin de ne kadar derinleşeceğini, kaç gün süreceğini, kaç hafta süreceğini bilemiyoruz. Dolayısıyla bu anlamda da kısa vadede ticaret sektörü düzeltmeye girmiş, bozulmuş gibi görünüyor. Ulaştırma, bu da aslında çok büyük düşüşler yaşamadı ama pazartesi günü dışında bütün barlar kırmızı gördüğünüz gibi ve yukarıda iğneli. Sonuç itibariyle de şurada bir ikili tepe ihtimali ortaya çıkardı gördüğünüz gibi. O kötü oldu. Yani e, buranın üzerine tekrar atarsa trend devam edebilir. Yeniden bu kanalın zirvesini hedefleyebilir. Ama atamadığı takdirde bu da altındaki en yakın destek seviyesi şurası. Burası da kırılırsa zaten ikili tepe formasyonu tetiklenmiş olacak ki o zaman çok daha derin düşüşler gelebilir. Şimdilik bir tık daha diğerlerinden iyi duruyor ama çok da iyi de denemez. Yani diğerlerinden iyi. Sadece düşüşte birazcık daha diri durduğu için bunu söyleyebiliyoruz. Ama çok da iyi olduğunu söyleyemeyiz.
Sinayi sektörüne baktığımız zaman sinayi sektörü de yine benzer şekilde ikili tepe görüntüsü verdi. Şu anda bu daha önce arz olarak çalışan, şimdi talep beklediğimiz yeşil bölge var altında destek olarak çalışabilecek. Buralardan bir dönüş hedefleyeceğiz. Dönemezse yine burayı kırarsa o da şu, en yakın destek şurası on dört bin dört yüz altmış iki seviyesi. Yani buralara kadar inme ihtimali var. Ya da işte yeşil bölgeden dönme ihtimali var ama olur da şurayı kırarsa, bir önceki dibi kırarsa bu da aşağıda kendine yeni bir marj açmış olacak. O anlamda sıkıntıya girmiş olacak. Yani BIST tarafı böyle kötü bir haftalık kapanış aldık. Yani kısa vade için kötü bir haftalık kapanış aldık. Orta vadeli trend şu anda herhangi bir problem yaşamaksızın devam ediyor. Biz de onu takip ediyoruz zaten. Ama günlük al-sat yaptığımız için bizim kısa vadeli hareketlerde kendimizi zaman zaman korumaya almamız, daha sonra tekrar yeni bir al sinyali ürettiğinde pozisyona girmemiz gerekiyor. Kendi nazarımda baktığım zaman benim pozisyonlarımın çoğu zaten sat sinyali üretti. üç tanesi pazartesi salı günü üretmişti. Bugün de bir tanesi al sinyali üretti. Bir tane kalmıştı elimde. Dolayısıyla birazcık daha artık temkinli moda geçtik. Yeni bir al sinyali bekleyeceğiz. Şu süreçte kısa vadeli günlük day trade, yani günlük grafiklerle swing trade yapanlar için long yönlü yeni bir yüksek tepe gelene kadar ya da yeni bir dönüş emaresi görene kadar bir tık daha temkinli olma zamanı gibi görünüyor. Şimdi altına geçtiğimiz zaman altın da sıkıntılı. Bu da e, çarşamba ve perşembe günleri çok sert satışlar yedi. Baktığımız zaman şu anda altının düşmemesi gereken seviye şuranın altı. Burası kaç? iki bin iki yüz yetmiş yedi. Şu anda da işte iki bin üç yüz otuz altıdayız. Yaklaşık olarak bir elli altmış dolarlık bir marj kaldı altında. Burası niye önemli? Burası kırılırsa çünkü yükseliş döngüsü sona erecek. Yani şöyle göstereyim. Yani şöyle kabaca çizersem trendleri. Burası artık yeni bir düşük dip oluşturacak. Eğer bu elli dolarlık marjı da alırsa altın, yükseliş trendi bitti diyeceğiz altında. Dolayısıyla bu anlamda sıkıntılı. Şöyle de bir ikili tepe riski var. Eğer burası kırılırsa zaten bir bu kadar da aşağıya marj koymamız gerekecek. İkili tepe marjı koymamız gerekecek. Bu anlamda sıkıntılı. Gümüş bir tık daha iyi. Yani gümüş e, hala en son dibinden epey uzakta. Dolayısıyla şurada önemli bir destek bölgesi de var gümüşün. Buraya gelip tekrar gümüşün buradan bir hareketlenme ihtimali de var. Yani gümüş altından iyi görünüyor. Ben biliyorsunuz şu mumda pozisyon açmıştım. Ama dünkü barla birlikte, yani bir önceki impulsif mumun şu yüzde altılık yükseliş yaşanan geçen haftaki cuma günkü barın yarısının altında kapanış verdiği için stopladım. Yani kar al durumu yapmak zorunda kaldım. Sat sinyali üretti çünkü. Ee, artık yeni bir dönüş sinyali arayacağım. Gümüşten hala umutluyum. Burada yani e, bunun trendi orta vadeli, yeni bir al sinyali üretmesini yakın takip ederek bekleyeceğim. Ee, beklentim de şu seviyelere kadar inip buralardan belki bir al sinyali üretmesi. Eğer onu görürsem tekrar bir tur daha gümüş trendine dahil olmayı düşünüyorum. Şimdilik ama e, dünkü barla birlikte bu trendten ayrıldım. Artık yeni bir al sinyali bekleyeceğim gümüş tarafında.
İçinizi kararttım şu ana kadar biliyorum. Ee, bir de kriptolara bakalım. Kriptolar bir tık daha iyi. Yani burada Bitcoin'e bakıyoruz önce. Bir haftalık bakalım. Haftalıkta şunu haftalıkta göster göstermesin. Haftalıkta baktığımız zaman tabii daha iki buçuk gün var. Cuma günü çekiyorum ben bu videoyu. Cumartesi pazar da var. Geçen haftaki mum zaten e, düzeltmenin bitmiş olabileceğini söylüyor diye konuşmuştuk geçen haftaki analizde. Bu haftada güzel bir hareketlenme geldi. Ve bir önceki A T H seviyesinin üzerinde takılıyor şu anda. Ama günlükte baktığımız zaman düşüş dalga yapısı bitti. Yani burada yeni bir yüksek tepe geldi. Artık burada bizim arayacağımız şey yeni bir düşük dip. Yani şu tepeyi geçtikten sonra artık Bitcoin tarafı yüksek tepe yüksek dip döngüsüne girdi diyebiliriz. Yani şu anda yeni bir yüksek tepe sonrası yüksek dip arayışı içerisinde. Bu anlamda ben kriptoları olumlu bulmaya başladım. Ethereum daha da güzel hatta. Ona, ona bakalım şimdi. Ethereum'a bakacak olursak haftalık barı önce. Şunu yine ben haftalıkta göstermeyeyim. Ethereum'un haftalık barı gayet güçlü, ivmeli, hacimli. Bu arada Ethereum Spot E T F onayı da geldi dün gece. Onu da biliyorsunuzdur belki, bilmiyorsanız da duymuş oldunuz. O da hani orta vadede Ethereum'a yarayacak bir şey. Ama kısa vadede baktığımız zaman burada yeni bir yüksek geldi. Bir önceki tepeye geçtik. Artık bizim burada yeni bir yüksek dip arayışımız olması gerekiyor. Yüksek dip gerçekleşip yeni bir yüksek yaptığında Ethereum yükseliş trendine başlayacak. Düzeltmesini bitirmiş olacak. Dolayısıyla ben şu anda yani potansiyeli bugüne kadar, yani şu, bu bülten içerisinde konuştuğumuz grafikler içerisinde en büyük potansiyel şu an kripto tarafında görünüyor. Ama henüz erken. Yani şu an biz sadece yeni bir higher high yaptık. Yeni bir yüksek tepe yaptık. Dolayısıyla benim için en güvenlisi bunun yüksek dibini de görme noktası. Yani buradan gevşemeyi görüp, yani şu an gevşiyor zaten de, bu gevşemenin bittiği yeri görüp tekrar yukarı kafasını kaldırdığında tamam burası da artık bir yüksek dip ihtimalidir deyip pozisyona girmeyi kendim açısından uygun buluyorum. Ee, şu ana kadar anlattığım emtialar içerisinde dediğim gibi en iyi görünen kriptolar kısa vade için. Diğerleri bir tık daha iyi. Yani kriptolar da iyi dedim diye bana göre hemen al durumunda değiller. Tekrar etmiş olayım da e, sıkıntı olmasın. Bana göre ilk al sinyalini üretti ama e, benim kendi kriterlerim, alım kriterlerim bunun yüksek dibini de yapması ve ondan sonra pozisyona girmek şeklinde şu anda yakın izlemeye aldığımı kriptoları söyleyebilirim. E, bu anlamda bunlar da gir, tekrar bir giriş imkanı takip edeceğim. Durum böyle. Yani çok keyifli bir hafta olmadı. Keyifli bir hafta kapanışı olmadı. Yapacak bir şey yok. Trendler böyledir. Düzelti düzelti gitmesi orta vade için, uzun vade için daha da sağlıklıdır hatta. Güzel yerden dahil olmuştuk trende. İyi de marj yakaladık. Güzel de paralar kazandık. Bir miktarını masada bıraktık. Bu zaten oyunun en başında bizim kabul ettiğimiz bir şey. Ki daha yüksek, daha büyük trendler sürebilelim. Şimdilik bu kadar bize verdi piyasa ama bizim önemli olan düşüşlere yakalanmamamız ki yükselişlere zaten katılma kabiliyetimiz var. Ama düşüşlere yakalanmamak en önemli şey. Düşüşlerde biz dışarıda durabildiğimiz takdirde Her yükselişe katılmak için hiçbir engelimiz yok. Şimdilik bu kadar dostlar. Görüşmek üzere. Pazar günü yine ben bu videoyu Twitter'da paylaştıktan sonra altında grafikleri de paylaşıyor olacağım. Onlara da bakmak isterseniz Twitter adresinden görebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.